mış kustu. bir dakikamız var. Sisi Bakın senin yerin neresi ya? Sen kaya alan mı? Kayaya kalkan abi. yaparız. Aracı bilmem bilmem bekliyorum. Senin Hermes mekterin ya. Mektin var ya. Niye sis bombasına lazım ya? Ben sisliye bıraktım. Bize şey yolu yapsana abi. O kayaya doğru bir sis yolu yap. At abi çıza şimdi, atabileceğini. Dur ben de atayım. Yusuf hangi kayıdı? Sen soldaki mi? Soldaki, aynen abi orası alanda diye düşünüyorum. Alanda e, değil, bak. yok alanda değil. Yok yok alanda değil o orası. O zaman abi çok kötü yani. Nasıl vuracağız ya. kalktı ne yapacağız ya? Yapacak bir şey Tamam. Ben de iki tane kalktım ben. Ona bir bayısam mı? Nerede arka. o? Nereden sıkıyor? Bir görsün onu. 35 tarafa, aynen tam orada. Ayrıca bir menüze ekle. ya. Yani. Asla bug'i burası. var Serkan abi. Nesi şurada bir tanıtım abi? <laughs> <Ha, aracın gülüyor> abi buggy bu zaten ya. Oyun geliyor. Adam var ya eğim koymuş bildiğin ha, şey arabanın oraya eğim koymuş ha. Biliyorum abi biliyorum. Önünü kısıp basamazsın direkt. Abi, Sagan <laughs> abi, abi buggy'e gelsene, buggy'e gel. Bas gitsene abi. Ya ya ya, sarkana. Yo. Adamlar şeyin üstünde, ya, Yunus. Tesanın üstüne çıkmışlar. Gitmesin. Seni işte Bende iki tane kalkan var ha Kerem. Sen yine al orayı. Al, böyle mı? bir şey var mı ya? Ne lan? O üst öldü. Tekmiş o. Farklıymış o. Ay. Şöyle içeride var da. Çivi ikisiniz. Kerem. Aynen güzel kalkan. Ben içeride değiliz. Diğer taraf içeride. Kerem. 6 tane bomba var abi. Kalkanım var mı abi? Hiç yok. Allah Sol tarafa geçmemiz lazım bu arada. Gel benimle. Hmm. Yerinde dur. İçeride bomba çekiyor Kerem. Dikkat et. Diğer taraftan atsın. da girebiliriz. Atsın bombalarını. Otobüse attı. Sisledi sen. Gel Kerem. Yanıma gel istiyorsun.

سی نفر او پیا و نه واسه فرق چول گنم ترکانه فوری موریو ترمات تو تخمتا سرکان و فوری سرکان و اصلا او چی از سمو فیاد در شیف می سر و زور مهم اگر لیم بای امن ندا لما ندا حتا در زونی بینه بیان کنه شاقمر ها Bir anken şakma var, ne yalan bir. Bak afuriyi gitiriyordum, bi an ya zgee Bak kurban ya da supercij. Liya da var ya zar. Bak bi an ya sizi kustum. Liya hamster. Başta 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 ne o ki var? Oh tılsıllı var ya. Çara. Şatmar davaza. چه koy sero. Allah se şey koy sero. Daha ne finish edelim? Allah iyi şey

غلاد بكالة الله بكالة غلط بكالة غلط بكالة غلط بكالة